Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved oynuyoruz arkadaşlar. üç tane bölgemiz var. Bunlar zor herhalde. Kolaydan başlayalım. iki, üç. iki daha böyle adalık bir yer gibi gözüküyor. Abi biz şimdi esmer bir bombayız. Gözlerim böyle korkutucu bir mavi. Sadece yüzü açamıyor muyuz ya? Hep özellikle farklı bir yere götürüyor beni de. Tamam. Okey, böyle biri. Klasik. Mesela bu oyunun hikayesi ne abi? Ben onu merak ediyorum. Hala varsa bile bilmediğim bir şey. Şu gamayı kısmak mümkün mü? Benim merak ettiğim şeylerden biri de o. Çok parlıyor çünkü şu güneş. E tuşuyla topluyoruz şimdi. Onu hatırlıyorum. Oyunu bayağıdır oynamıyorum bu arada. Seviye atladım. Tamam. T P çarpanı biraz yüksek. Bu loot miktarı da biraz yüksek olması lazım. Bunları kıstım. Eskiden çok daha yüksekti çünkü. Şimdi muhtemelen lif falan gerekiyor. Ee, ağırlığa vereceğim. Balta yapalım, mızrak yapalım. Kamp ateşini öğrenemiyoruz ha. Keşke kamp ateşi öğrenseydik. Aa, evet değil mi? Yavaşlatıyor bu bizi. Tamam. Şimdi bu bize çakmak taşı verecek değil mi? O bir dodo gördük. Arkadaşlar burada tekim. Maalesef hiç arkadaşım yok. Çünkü ben de bu oyunu oynayabilecek arkadaşım yok. İsmail de aslında sever. Ark bayağı oynuyordu bir aralar. Beraber hatta oynamışızdır çoğu zaman. Ama işte İsmail'i şimdi bulacaksın da İsmail'e oyunu indireceksin de ki yüklüdür muhtemelen de. Ben öyle başladım bir anda, geldi içimden. Şöyle bir dodolarımızı. Hop bir dakika, kompim bu. Bunun şahıs modu nasıl değişiyordu? Aha, mızrak gitti. Tamam, güzel. Gel bakayım buraya dodo. Sonra dodoların nesli niye tükendi? Şu maymunu ben yakalamak istiyorum. Bunu nasıl alacağım? Meyve yerleştir. Sıfıra mı yerleştireceğim? Evcilleştirelim ya. Olmuyor mu? Lan niye olmuyor? Sala <gasps> Allah! Raptor abi. Abi hani kolaydı? Evet. Raptor'u kestik. Carbonimus da ölmüş. İyi güzel. Keratin meratin çıkıyor. Bu bölümdeki hedefimiz basit. Küçük böyle bir Minecraft ilk günevimizi bir yapalım. Devam basit. Ama şuradaki şey ne? Loot değil mi bu? Alalım. Hı hı. Süper. Çok güzelsin ya. Zaten yapmak istediğimiz bir şey vardı. Bir ilk gün evi. Başlayalım abi o zaman yapmaya. Temelimizi attık. Sandıklardan bir tanesini koyalım. Tamam. Artık şimdi öldüğüm zaman burada doğacağım. Herhalde öyle bir şey olması gerekiyor. Temel yapabilmek için life ihtiyacımız var. Onun dışında odun ve samanımız mevcut. Ve köpek gibi hızlı level atlıyoruz.
Şöyle bir tane, bir tane de şuraya atarız. Ayaklı meşale. Hadi onları da yerleştirelim. Böyle yerleştirelim onları. Bir tane daha yer yapalım buraya. Bizim kafamız çok uzun oldu ya. Aha, yanlışlıkla bir tane daha yer yaptık. Çok güzel. Kapı girişini yerleştirelim. Evet, bir tane daha kapı girişi yaptım değil mi ben yanlışlıkla şu an? İptal, iptal, iptal. Oo, parasaur, bola, tahta sopa bir de. Oyun benden korksun. Benim en sevdiğim kısımlar zaten bu raddeye geldiğimiz kısımlar. Bunlara da çabuk geliyoruz yani. T P yükselticisi biraz fazla bile gelmiş olabilir. Belki seriye yeniden başlarım. Belli olmaz. Şimdilik böyle kısasından böyle eğlenceli, keyifli bir şey yapmak için yaptım. Evi bitireceğim. Bir tane de parasaur avlayacağım. Videonun da sonuna geleceğim arkadaşlar. Yağmur başladı. Yerleştir. Bir an korktum var ya. Kaç tane tıkladım ben acaba? Onu merak ediyorum. Tamam, iyi, güzel. Fazlası yok. Zaten fazlanın zararı yok. Gördük yani şurada ne kadar fazla salak gibi ürettik bunlardan. Böl. Yarıya böl. At. Aha, maymun orada. Maymunun direkt yanına koşup E basacağım. Ha, bunu böyle tek tek geleceğiz. Okey. Koy abi çatıyı. Ahşap şeyler açıldı. Keşke hiç samandan ev yapmasaydık o zaman. Ne diyeyim ben abi. O sen ne değişik bir hayvansın ya. Neyse abi biz gidip şeyimizi yapalım ya. Parasaur yerimizi yapalım. Eğer tamam. İki tane bolamız var. Tamam, her şey tamam. Evimizi de tamamladık. Abi o dinozoru almadan buraya gelmek yok. O evet, hızımız gerçekten güzel. Şu an Raptor gelse kaçarız direkt. Abi timsah var. Bana mı geliyor? Galiba bana geliyor. Kontrol aynen bana geliyor. Hani kolay bölge yazıyordu. Zor bölgede ne var? Direkt T-Rex'lerle mi başlıyoruz? Aha. Burada var da. Kafasına kafasına vur. Kafasına kafasına. <laughs> Evcilleştirme yöntemine bak, yemin ediyorum ya. Tamam. Abi at içine şunun meyveyi. İçine atalım zırhı da. İyice ben bir hafiflemiş olayım. Tak. İnşallah bu aligatör bizi görmez buradan. Korktum o. Evet, İ harfi yok. O zaman biz de küçük yazarız. Bilmemizi istemiyorlar abi. Eğer bir de kostüm çaktım sana. Oğlum ne oldu lan buna? Anime oldu. Bitkiyi toplamıyor musun? Ya da ben mi hedefleyemiyorum şu an? Dönmüyor hayvan. Hayvan dönmüyor. Oo güzel, tamam. Topluyorsun onları. Biraz bir topla, senin envanterinde kalsın. Maksat acıkma, sonra da ölüyorsunuz galiba siz. Bu timsah bizi burada hacamat eder, hacamat. Gel lan buraya. Bu ne diyor?
Yandan yandan. Allah belanı versin, kaç. Nasıl bakıyoruz? Arka kamera F beş mi? Ha geliyor. Abi vallahi geliyor. Allah çarpsın geliyor. Kaç. Kaç abi. Acil kaç. Acil. Geliyor. Abi geliyor, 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 geliyor. Ve ben bu timsahı nasıl öldüreceğim? Acilen benim yay craftlamam lazım. Sen kim? Nereye geliyorsun? Oğlum. Bir şey çaldı bu. Bir şey çaldı. Bir şey çaldı benden bu. Abi şimdi seni bir park edelim şuraya. Dön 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 dön. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde şöyle güneşimiz de batarken ne yaptık? Bu bölümde bir Parasaurus evcilleştirdik. Evimizi, ilk gün Minecraft evimizi bitirdik. Bakın ayaklı meşalelerimiz. Burada evimiz iki katlı çünkü ben biraz fazla uzun. Burada iki tane sandık, bir tane ters dönmüş yatağımız var. Her sabah tersinden kalkar misali. Bir tane de kamp ateşimiz. Gördüğünüz gibi içinde etlerimiz pişiyor. Naçizane sıcak aile ortamımız. Ee, bu bölümde bunları yaptık arkadaşlar. Muhtemelen bir sonraki bölümde hub'ını evcilleştiririz. Ondan sonra o timsah kaç levelde şey geliyormuş, ona bakarız falan. Onları da öğrenmiş oluruz. Küçük küçük minik minik adımlarla, yani biraz fazla iri yarı da olsak minik minik adımlarla bu oyunda herhalde bu seriyi devam ettiririz. Bilmiyorum arkadaşlar, hiç belli olmaz. Belki İsmail'le falan yeniden sıfırdan seriye başlarım ama yine de bunda belli bir amacımız, hedefimiz olur. Ona geliriz. Ardından buna da finito deriz arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ya bunun da skin'i çok kötü oldu. Çıkar şunu ya. Oğlum şu var ya, geliyor geliyor takılıyor. Ben öldüreceğim bunu ha. Ne yapıyorsun oğlum sen? Lan ağzı nereye uçtuk? Bir tane hayvana vuracağız diye ya. Ha sıçtım ha ona. Bunu görünce sıçtım.